Hocam komplo teoristçisi vesaire değilim ama dünyada kağıt paranın değersizleştiği, değerli metallerin ve dijital para birimlerinin değerlenmeye başladığı bir döneme girmiş olabilir miyiz? Dijital para birimleri deyince eğer kripto paraları katı, kastediyorsanız ben hala kripto paralara güvenim yok. O konuda hala temkinli yaklaşıyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar her isteyen üç yüz dört yüz dolarlık bir masrafı ödediği, karşıladığı zaman kendi kripto parasını çıkarabilir. Bunun bir denetimi olması lazım. Mesela bizim Borsa İstanbul, bir benim şirketim var, halka arz etmek istiyorum. Belli müracaat sırasında gönderilmesi gereken evrakları hazırlıyorum, gönderiyorum. S P K inceliyor. Uygun mudur, değil midir? Aynı şekilde bir kripto para çıkarken de bunu ne için çıkarıyorum? Ne işe yarayacak? Hangi yollardan geçeceğim? Bunun bir white paper'ı var. Her kripto parada hemen hemen bu white paper hazırlanıyor. Ve bu white paper'ın birisi inceleyip buna evetse bu doğrudur, daha önceden böyle bir şey yapılmamış, evet bu yapılabilir, makuldür, uygundur deyip onay vermesi lazım. Ayrıca exchange'lerin denetlenmesi lazım. Hepsi kendi koydukları kurallara göre işlem yapıyorlar. Aynı gün içinde kripto para on dolar içinde aşağı yukarı hareket ederken onun kaldıraçlı işlem gören kısmının, bölümünün yüz dolar, yüz elli dolarlık bir bantta hareket ettiği biliniyor. Bu da biliyorsunuz kaldıraçlı işlem yapan yatırımcıların parasını likidite ediyor. Bir aşağı bir yukarı. Bir gün içinde iki üç defa bu şekilde sert hareketler gelebiliyor. Tabii bu da denetimin olmadığından kaynaklanıyor. Dolayısıyla sorunun dijital para birimleri kısmını atıyorum. Evet, kağıt para çokluğu nedeniyle değersizleşiyor.
Değerli metaller, özellikle altın, bu yüzden önemi artıyor. Ve sosyal medyada okumuşsunuzdur. Son aylarda Londra'dan Amerika'ya para transfer oluyor. Nasıl para? Altın. Altın cinsinden külçe altınlar gemilerle, uçaklarla taşınmaya başlandı. Bu Amerika arkadaşlar kırk elli yılda bir bunu yapıyor. En son e, yetmişte doların altınla bağını kopardı Nixon tarafından e, bir açıklamayla Bretton Woods bin dokuz yüz kırk dörtte açıklanmıştı. Şimdi sanki Amerika'nın gene kafasında altınla ilgili bir şeyler yapma niyeti var. En büyük altın stoğu şu anda e, Amerika'da gözüküyor. E, dolayısıyla bir şeyler yapacaksa Trump'tan bunu bekleyeceğiz. Ama kağıt para dediğiniz gibi değersizleşiyor. Türkiye'de de değersizleşiyor, dolar da değersizleşiyor. Hepsi değersizleşiyor. Niye? Çünkü hükümetler enflasyon kadar faiz vermek istemiyorlar. Halkın cebinden hükümetlerin bu yaptığı iş esasında parayı resmen almaktır. Bütün dünyada bunu yapıyor. Bütün dünyada devletler bunu yapıyor. Niye bunu yapıyor? Çünkü topladıkları vergiden daha fazlasını harcamak istiyorlar bir şekilde. Ve önümüzdeki yıllarda yine bir kargaşa olabilir mi? Olabilir. Ama ben kripto paraların bu kargaşada altına denk olacağını düşünmüyorum. Niye? Alt üstü bir yazılım projesi. Bugün Bitcoin'den sonra en güçlü kripto para Ethereum. Yaptığı işlem belli. Yarın öbür gün Ethereum'un yaptığı işlemi Ethereum'dan daha hızlı ve daha ucuza yapacak bir kripto para, bir altcoin geliştirildiği zaman bence Ethereum'un gideceği yer çöplüktür. Sadece Ethereum değil, hiçbir kripto para vazgeçilmez değildir. Bir yaptığı iş olanlara bakmak lazım. Hacmi belli bir şeyin üzerinde olanlara bakmak lazım. Bir de benim kripto paralara en büyük alerjimin nedeni arzın, arzlarının sınırsız olması. Bunu ben çıkardım, kripto para yükseliyor. Ben habire o kripto paradan piyasaya arz ediyorum. Diyelim ki ortalama on dolardan üç milyar arz yaptım. E düşmeye başladı. E düşmeye başladığı zaman o sattığım fazlalığı geri alıyorum ki piyasa bozulmasın. Ama on dolardan sattım. Geri alırken yedi dolardan altı dolardan geri alıyorum. Zaten eğer bunu yapılmazsa e, daha önceden gördüğümüz gibi Luna'ydı, bilmem neydi, şuydu buydu, sıfıra düşüyor. Yatırımcının güvenini bir kaybettiğiniz zaman yatırımcı artık lanet olsun deyip sallıyor fiyata bakmaksızın. O zaman da sıfır virgül dört sıfırlı fiyatlara gidiliyor.
Hocam bir de kripto paralara e, şöyle ek olarak sadece al sat için kripto para birimlerini kullanın bence. Yani hiç öyle orta vade uzun vade de değil. Yani kısa vadelerde al sat yapın ve stopunuzu koyarak orada para kazanabilirsiniz. Diğer türlü e, mesela hani Bitcoin arzı sınırlı yirmi bir milyon deniliyor ama yirmi bir milyonun altı yüz bine yakın, yani sadece bir kişide altı yüz bine yakın Bitcoin bir kişide. Bunun birçok böyle çeşidi de var. Yani yüz bin Bitcoin tutan var, elli bin Bitcoin tutan var. Yani aslında e, tekelleşmeye gidiyor o taraf. O yüzden hani çok da güvenilir e, sayılmaz. Ben analizlerini yapıyorum. Evet, yıllardır da bu kripto e, işindeyim ama dediğim gibi e, sadece al sat yapın. Diğer türlü çok büyük paralar kaybedersiniz hocama ek olarak.
Ee, arkadaşlar bir de birikiminizin tamamıyla hiçbir zaman için bir metada işlem yapmayın. Yani kripto para için bana soranlar olduğu için söyledim. Yüzde beşi bu e, birikiminizin yüzde beşinden fazlasını aynı anda kripto parada kullanmayın. Üzülürsünüz. Üzülebilirsiniz. Bir de sepet yapmanızda fayda var. Niye? Riski minimize etmek için. Evet Timur.
Hocam bir saat.